Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir modelle geldim sizlere. Çok e, amaçlı bir model bu yine. Böyle nasıl anlatsam, böyle balık kılçığı gibi çapraz çapraz duruyor. Aslında tam yansıtamıyorum şu anda ama şöyle dur, tutunca gerçekten anlaşılıyor biraz. E, şimdi bunu ben e, normal bir e, şeyle yaptım. Normal bir yünle yaptım. Yün iple. Şimdiki deneyeceğimi şöyle bir makrome ipim var. Makrome ile deneyeceğim arkadaşlar. Bir de öyle deneyelim bakalım. Makrome ile nasıl olacak? Her ikisini de görmüş olacağız birlikte inşallah. Yani çantada kullanabilirsiniz diye makromeyi de deneyeceğim. E gerçekten çok hoş bir model. Nasıl anlatsam birbirinin içinden geçiyormuş gibi. Çok güzel duruyor. Şimdi hadi bir, hep birlikte modelin yapımına başlayalım. Öncelikle zincirimizi çekiyoruz ne yapacaksak onun boyunca. Daha sonra hemen şöyle bir, iki, şu üçüncüye batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra başına kadar sık iğne ile gidiyoruz. Single crochet. Bu kadar yeterli modeli anlatmam açısından. Hepsini tamamlamayacağım. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Hemen dip kısmından batarak bir sıra daha sık iğne yapıyorum. Yani bir sıra daha single, single crochet yapıyoruz tekrar. İki sıra sık iğne oluyor ilk başlangıcımızda. Mavişin sesi bu arada ortalığı <laughs> yıkıyor. Çılgın. Bir zincir çektim ve de çevirdim. Şöyle iki sıra sık iğnem oldu.
Şöyle şuraya batıyorum. Tam dibine değil, bir önüne battım bu sefer. Şöyle bakın, şuradan sayıyorum. bir, iki, şu üçüncü. bir, iki, üçüncüye tepeye şöyle bir ilmek alıp şu şekilde batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şunu atlıyorum şuraya, tekrar sık iğne ile bunu bağlıyorum. Tekrar tığımın tepesine aldım. Bir atladım, ikinciye şöyle ikili trabzan yaptım. Bakın ortada bir tane sık iğne var. Diğerini atladım ve şimdi şuraya arkasındakini bırakıp hemen onun yanına sık iğne ile bunu bağlıyoruz. Tepeye bir alıyoruz. Bir tane bırakıp bir sıra atlıyoruz. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir bırakıyorum, bir atlıyorum. Sık iğne ile bağladım. Bir bıraktım, bir atladım. İkili trabzanla çıkıyorum ve sonra sık iğne ile bağlıyorum. Bu arada ipim hemen düğüm oldu. Klasik. Evet, açtım çok hızlı bir şekilde. <laughs> Şimdi bakın yine bir atlayıp bu şekilde sıra başına kadar geliyoruz arkadaşlar. Sıra başına kadar bu şekilde devam edip geliyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bakın arkadakine değil, hemen onun yanındakine. Arkadakini boşta bırakmış oluyoruz. Çünkü şunu yaptığımız zaman o onun ilmeği oluyor. O yüzden arkadakini boşta bırakıyoruz. Amaç o. Volanlanmasın, artma olmasın diye. Şuraya da neyse burayı yapmayacağım. Burayı normal sık iğne yapalım ve bir zincirle çevirelim. Noksan geldi çünkü. Bakın şöyle bir şey oluştu. Şimdi dönüyoruz arka kısmını. Hemen dibine batıyorum ve bir sık iğne. Single kroşe yine bu sırada.
Sıra başına kadar bu şekilde sık iğne ile single crochet ile ilerliyoruz. Single crochet. Çevirdim. Bakın. Şimdi burada şöyle yapıyorum. Şuraya değil, şuraya batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Şunun içerisinden geçiyor, geçiriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Hemen şuraya batıp sık iğne yapıyorum. Tepeye aldım. Aşağıya indim. İkili trabzan yaptım. Şuraya battım. Sık iğne yaptım. Tepeye aldım. Double kroşe. Şuraya battım. Single kroşe. Tepeye aldım. Double kroşe. Şuraya single kroşe. Bir sık iğne, bir ikili trabzan yani. Bu şekilde bunu da sıra başına kadar geliyoruz. Bakın model aslında bu sırada oluşmaya başlıyor. Double kroşe, single kroşe, bir double, bir single. Türkçe ile İngilizce karışık. Yabancı dostlarımız anlıyorlar ama demek istediğimi. Yani bir sık iğne, bir trabzan, bir zincir. Şimdi çevirelim yine. Bu sırayı hemen dibine battım. Yine tekrardan sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Tekrardan single kroşe, single kroşe, Sıra sonuna kadar sık iğne ile geliyoruz. Bir zincir çektim. Bakın model şimdi yükseldikçe güzelleşip kendine geliyor. Hemen dibine değil bir önüne batıyorum. Bir zincirden sonra tepeye bir alıyorum ve yine ikili trabzan yapıyorum içerisinden geçirip arkadaşlar. Şuraya sık iğne ile batıyorum ve kapatıyorum. Şöyle içerisinden geçiriyorum. Bakın yükseldikçe şu e, burgu burgu şeklini nasıl güzel alıyor. Benim gördüğüm gibi kamera görüyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok güzel görünüyor. Bununla neler yapabiliriz sorusunu duyabiliyorum şu anda. E, <laughs> kulağıma geliyor o sesler. Bununla bir kere çok güzel kazaklar yapılabilir. Kazağın ön kısmına mesela şöyle bir desen koyduğunuzu hayal edin. Çok güzel yine e, bluzlar e, koton iplerden yapılabilir. Çok güzel çantalar yapılabilir. Ve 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 en bombası şahane bir battaniye modelidir bu aynı zamanda. Çok da şık durur, şahane durur. Yani pek çok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir modeldir bu arkadaşlar. Hemen ben sorularınıza bu şekilde cevap vermiş olayım. Evet. Bakın nasıl güzel. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel yani Allah için. <laughs> Diğer rengini de göstereyim. Bakın. İkisi de birbirinden güzel duruyor bence. Model böyle arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.